Merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Bugün deneyeceğimiz telefon Samsung Galaxy A2 Core. Evet, bu. Şimdi özelliklerini tabii ki de şaka şaka, tabii ki de bunun bir sıkıntılarını anlatacağım. Birincisi, ekranda şöyle camımızda bir çatlak var. Bir de ekran kalkıyor. Şöyle göstereyim. Kısa birkaç tane çizik var. Bir de arkadaki etiket benim telefon şeylerimin numarası değil de yani. Yani kodu. Kamera açımız çok kötü görünüyor. Kusura bakmayın. Ancak böyle görünebiliyor. Şimdi düzeldi mesela. Şöyle göstereyim. Bit pazarından ben bunu 200 liraya aldım ve çalışıyor yani. Bir de özelliklerini anlatayım. Buna 10 GB bir RAM hafıza var. Sanırım 2 GB da bir RAM olması lazım. Nerede? Ha, buradaymış. Böyle marka falan gözüküyor da kusura bakmayın ama yani. Depolamaya gideceğiz şimdi. Depolama. Hadi açılsın. Deniyormuş. Evet. 13 GB, 16 GB'mış ama şimdilik 13 GB kalmış. Böyle. Ya da tam tersi, bilmiyorum yani. Neyse. YouTube'a girelim. YouTube çalışıyor. İyi. Tövbe tövbe. Kanal manal gözüküyordu artık ama. Çok özür dilerim. Şimdi telefoncu tamam diye yazalım. Hatta şurada silelim, tamam ya. Telefoncu Teoman. Evet. Giriyoruz. Ay. Ama reklam falan gözükecek de yapacak bir şey yok ama yani. Şortlara inelim. Açayım.
Ne bileyim. Gibi. Gelin bir de oyun testi yapalım. Şimdi şöyle birkaç tane oyun var. Mesela şimdi Goşan Girgir'e girelim. Ama göründü ki. Marka gözüküyor. Çok özür dilerim yineden. Kusura bakmayın. Vallahi oyun testi falan yapmam lazım. Şöyle girelim. Evet. İşte böyle oyun testi. Bak benim konuştuklarımı söylüyor. Hı. Böyle oyunlar var. Çıkalım bence bundan. Ne oyunu sakıyor? Şunu seçeyim. Heh. Niye Unity gözüktü de artık. Yani ben de ne yapayım yani? Video çekiyorum şurada. Of. Ya bütün markalar gözüktü ya. Burada şeylerle muz falan da gözüküyor. Meyve meyve. Mecbur her yer doluydu. Mecbur mutfakta çekmek zorunda kaldım. Can't we? Start diyor. Diyemiyorum. O kadar kötü ki. Next. Sen git ya. Heh. Hala avaz efendilik. Bir de onu da ama açarsın hiç şaşırmam ha. Siz verirsiniz çünkü. Reklamını kolay sizsiniz. Değil mi yani? Benim bir suçum yok burada. Küçük var. Tövbe tövbe ya. Lan kapandı mı? Gerçekten telefon mu bozuldu? Yok. Bozulmamış. Ya kötüye gitti. Allah. Ana. Oyun açamadı herhalde bu. Video iyice sapıttı. Neyse yani. Şöyle göstereyim. Bir de fotoğraf testini göstereyim bir tane. Fotoğraf testi yapalım. Hemen biteceğini mi zannet? Ana yüzüm gözüktü. Ay yüzüm gözüktü.
Şöyle yani. Kamera. Ya bu kameradan dolayı yani. Aslında kamera çok iyi çekiyor ama siz bulanık görüyorsunuz. Benim kamera çünkü gitmiş gidik. Buradan çekelim. Fotoğrafları göstereyim. Geri gidelim. Tümünü kapat diyelim. Şimdi yine açacağız kamerayı. Hadi video yapalım. Merhaba arkadaşlar, ben Telefoncu Teoman. Bugün A2 Core ile video çekiyoruz. Bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Telefoncu Teoman. Bugün A2 Core ile video çekiyoruz. Sesim kötü çıkıyor. Ama yine de bunun hoparlörü iyi durumda. Gelin bir de telefonun yan tarafından tanıtalım. Önce burada ses açma ses kısma tuşumuz, açma kapama tuşumuz. Burası sanki ucuz bir Samsung gibi görünüyor. Üzerinde ucuz hissettiriyor. Plastik bir arka kısmı var. Bir tane kameramız var. Megapikseline bakmadım. Kusura bakmayın. Burada flaşımız var. Burada hoparlörümüz var. Ses gelen. Burada kocaman bir tane sim kart bölümümüz var. Burada micro USB şarj girişi, mikrofon. Ne bileyim sonra şarj jack girişi. Şöyle yani. Bak. Şöyle. Şurada çentikleri var. Samsung yazısını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet. Böyle. Evet. Videomuz bu kadar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Belki bir tane daha video çekebilirim. Bay bay.